Yalı Mahallesi Takıyuncular Sokağı'nda bir evde çıkan yangın itfaiye ekiplerine zor anlar yaşattı. Takıyuncular Sokağı Eryuvan Apartmanı üçüncü katında çıkan yangında ev kullanılamaz hale gelirken mahalle sakinleri büyük korku yaşadı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Erdek Grup Amirliği'ne bağlı ekipler olay yerine hemen gelerek yangına müdahale etti. Çıkan yangını kontrol altına alan itfaiye ekipleri daha sonra yangın başka dairelere sıçramadan söndürdü. Dört katlı Eryuvan Apartmanı'nın üçüncü katında elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangında ev sahibi Hüseyin Eryuvan büyük şok yaşarken dairede kiracı olarak oturan Yıldıray Civan olay yerine geldiğinde gördüklerine inanamadı.
Elektrik var orada, şey var baksana elektrik var. Benim burada bir şey yok zaten, bir buzdolabı takılı. Başka bir şey yok yani. Böyle yanacak herhangi bir şeyim yok yani. Sobayı aktif zaten çıkıktır kafa sobanın. Yani sobayı hiç kullanmıyorum ben. Soba yakmıyorum. Efendim? Şimdi ambalajdaydık burada her ikisi. Şurada bir masam vardı bak bak. Şu masamın altındaydı her ikisi de.
Evet.
Heh.
Evet, evet. Peki abi elektrikten
Yani abi
Elektriğe bağlı değil yani bu. Ha?
neyin bağlıydı abi?
yok, bağlı değil. Sade buzdolabım bağlıydı.
Oradan çıkmadı.
Buzdolabı. Buzdolabı bağlıydı.
Burada
Evde mum falan yakmıyorsun değil mi?
Yok yok yok.
burada neyin vardı? Bu kısımda.
O kısımda sadece buzdolabı işte çalışan o.
Burada.
Yok burada bak televizyon o masanın üstündeydi.
Evet, evet.
Ee, burada bu soba duruyor zaten kullanmıyoruz. Sobayı yaktığımız yok.
Yok baban yok.